Somer, tek parça gideriz değil mi?
Ya Türkan, bebeğimizin cinsiyetini öğreneceğiz. Heyecan yok, merak yok. Nasıl annesin sen ya?
Böyleyim ben. Heyecandan çok korku duyuyorum. Bebeğimiz sağlıkla dünyaya gelsin, benim için önemli olan bu. Bir sorun çıkmasın da.
Haklısın. Tabii ki de yani. Ama endişelenme. Yani nihayetinde bu noktaya kadar gayet sağlıklı bir şekilde geldiniz. Eminim ki bu saatten sonra da tutunacak bebeğimiz. Bir sıkıntı olmayacak inşallah.
İnşallah.
Türkan, doktor kontrolünden sonra alışverişe gidelim mi? Ha? Bebek odası bakarız belki birlikte.
Olur, gidelim.
Senin arka oda güneş alıyordu değil mi?
Niye sordun?
Yani ne bileyim hani eğer o evin arka odası güneş alıyorsa orayı çocuk odası yapabiliriz diye düşündüm.
Yani alır herhalde. Bir daha bir bakmam lazım odaya. Güneş alıyor muydu, almıyor muydu bilemedim.
Olabilir diyorsun yani.
Somer, ne demeye çalışıyorsun?
Seninle de konuşulmuyor Türkan yani ne desek kızıyorsun.
Efendim ablacığım.
Heh, ablacığım. Şimdi akşam bir konser varmış. Serdar beni davet etti. Ben gitmeyeceğim. Kalmak istiyorum ama yine de sana da bir sormak istedim.
E, git ablacığım, git git tabii. Eğlen güzel güzel.
Abla sen akşam ne yapacaksın? Somer enişte kalabilir mi seninle?
Bilmiyorum Dönüş, konuşuruz. Neyse sen eğlenmene bak, biz haberleşiriz. Aklın bende kalmasın.
Peki ablacığım sağ ol. Görüşürüz.
Ne?
Ne?
Öncelikle şunu söyleyeyim, her şey yolunda. Çok sağlıklı.
Çok şükür. Eminsiniz değil mi? Gayet sağlıklı yani, hiçbir problemi yok.
İçiniz rahat olsun. Bebeğiniz gayet iyi.
Ee, cinsiyeti?
Hazır mısınız? Pozisyonu beni yanıltmıyorsa erkek.
Allah. <laughs> Erkek mi? Ya Somer Junior geliyor ya. Türkan duydun mu? Erkekmiş. Somer Junior geliyor, oğlum oluyor ya, duydun mu?
<laughs> Duydum, duydum.
Pozisyon derken?
Bazen durdukları pozisyon yanıltabiliyor. Bebeğin parmağı falan da öyle yansıyor. Ama sonraki kontrolde daha net görürüz.
Yok ya. Parmak falan değildir. Ya o şeydir. Şeydir ya. Şeydir yani şimdi doktor bey. Yani siz doğru görmüşsünüzdür doktor bey.
Somer, daha fazla şey yapma istersen. Doktordan daha mı iyi bileceksin? Yanılma payı var dedi.
Türkan kaç senelik doktor niye yanılsın ya? Erkek geliyor ya erkek. Oğlum geliyor ya. Hadi hadi.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Arabaya servis.
Somer!
Yolu açın.
Somer ne yapıyorsun?
Efendim oğlum.
Anne, Somer Junior geliyor. Hazır mısın?
Hadi canım. Ciddi misin? Aa, erkek mi yani?
Evet. Erkeklerin kralı babasının oğlu geliyor.
Aha, çok sevindim. Aa, e, Türkan'ı da arayacaktım zaten. İyi oldu böyle. E, vedalaşamadım kızla. Aa, oğlum daha sonra konuşuruz. Şimdi kapatmam lazım. İkinizi de çok öpüyorum.
Ne işin var senin burada?
Oğlumu ve torunumu temsilen buradayım. Mine'nin hisseleri artık bende.
Somer de vekalet verdi. Yani yönetim kurulundayım. Çok yakında aşağıdaki masamda yeniden buranın sahibi olarak oturacağım.
Kendine fazla güveniyorsun.
<laughs>
Rüşen Hanım hayırlı olsun. Somer Bey'in emriyle avukatınız olarak bundan sonra işlemlerinizi ben takip edeceğim.
Adınız nedir genç adam?
Cihan efendim.
Memnun oldum Cihan.
Teşekkür ederim efendim.
Hemen not almaya başlayabilirsin. Özer Bey'in bazı paravan şirketler kurduğunu düşünüyorum. En azından ben bir tanesini tespit ettim. Eminim daha fazlası vardır.
Bunun adı servet transferi efendim.
Güzel. Bu transferlere bir son verelim o zaman. Bu işlerin peşine düşün. Oğlumla ikimizin hakkını alalım.
Hiç kuşkunuz olmasın efendim.
İlk işiniz de M K Lojistik olacak. Mustafa Yalçın'ın şirketi.
Hay hay efendim. Hemen ilgileniyorum.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.